Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki de anlatacaklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını söyleyerek yeni bir videoya başlıyoruz. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz kıymetli dostlar. Önce minik bir duyuru yapalım. Bu saat biraz geç şu an ama yine de söyleyeyim, bu gece e, biraz boş vaktim var. O yüzden biraz video çekmek istiyorum. Altcoin videosu çekmek istiyorum. İstediğiniz altcoin'leri, analizinin yapılmasını istediğiniz altcoin'leri videonun altına yorum olarak yazarsanız ben de hangi altcoin'e video çekeceğimi bileyim. Şimdi videoyu durdurun. Alta istediğiniz altcoin'in adını yazın arkadaşlar. En çok hangi altcoin'lere istek gelirse onların videosunu çekeceğim. Bunu hatırlatayım kıymetli dostlarım. Evet canlar, şöyle bir buraya bakalım. Ardından da şuraya bakalım, piyasaya bakalım. Piyasa, Bitcoin. Ne yazık ki Bitcoin bugün ekside kıymetli dostlarım. Ne oluyor? Biraz bu konulara bahsedelim isterseniz. Neden düşüyoruz? Ne yapıyoruz? Ne oluyor? Biraz bu konulara değinelim. Bitcoin son yirmi dört saatte yaklaşık olarak yüzde bir nokta sekiz düşerek seksen altı bin altı yüz seviyelerinde. Şu an bakınca seksen altı bin altı yüz bölgesine kadar geriledi. Genel piyasaya baktığımızda bir nokta beşlik bir düşüş var. Bitcoin daha fazla düşmüş arkadaşlar. Genel piyasa ortalamasından daha fazla. Neden geldi? Niye geldi? En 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 güçlü etken Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırabilir endişesiyle. on sekiz on dokuz Aralık sabahı, on sekizinde toplantı başlıyor. on dokuz Aralık Cuma günü Türkiye saatiyle sabah altıda Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası kararını açıklayacak. Ve yüzde doksanlık bir ihtimalle sevgili dostlar yirmi beş bazlık bir faiz arttırımına gidecekler. Şimdi bize ne yahu? Biz Amerika'yı takip ediyoruz, yok Rusya'yı takip ediyoruz, yok Çin'i takip ediyoruz. Bir de sen mi çıktın başımıza ey Japonya diyenler var. Japonya niye önemli arkadaşlar? Carry trade açısından önemli. Carry trade neydi? Bunları biraz özet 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 geçiyorum. Hani genel kültür düzeyinde çok da sıkmak istemiyorum size. Carry trade neydi arkadaşlar? Japonların özellikle yaptığı. Japonya'da bildiğiniz üzere faizler inanılmaz derecede düşüktü. Japon halkı, Japon ev hanımları, Japon'da evden çalışanlar, boş vakti olan insanlar da faizler düşük olduğu için gidip bankalardan kredi çekiyorlardı düşük faizle.
O düşük faizle çektiklerini paraları gelip Amerikan borsasında hisse senedi alıyorlardı. Gelip Türkiye borsasında hisse senedi alıyorlardı. Minimum gerçi Türkiye. Gelip Rus borsasında, Çin borsasında var, oturuyorlar evlerinde, internet çağındayız. Hangi borsa güzel kardeşim? Ne almak lazım kardeşim? Para var çünkü. Kendi bankalarından çok ucuz faizle almışlar çünkü bu krediyi. Gelip hisse senetlerini tüm dünya piyasalarına, hemen hemen tüm dünyada aklınıza neresi geliyorsa, Güney Afrika borsası da dahil olmak üzere oralarda arkadaşlar işlem yapıyorlar. Şimdi Japonya Merkez Bankası faizi arttırdığında artık e, Japonya'daki ablalar, teyzeler, evden çalışanlar, e, işi gücü olmayan insanlar ucuz para alamayacaklar, ucuz kredi çekemeyecekler, borçlarını ödeyebilmek için, kredilerini ödeyebilmek için de bu hisse senetlerini satacaklar. O parayla da borçlarını ödeyecekler. Hisse senetlerini satacakları için de hisse senetlerinde bir düşüş olacak. Beklenti bu. Kripto paralara etkisine baktığımızda, geçmiş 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 yıllara baktığımızda B O J yani Japonya Merkez Bankası faiz indirimine gittiğinde Bitcoin'de ortalama yüzde yirmilik bir düşüş olmuş. Şu an Bitcoin'in fiyatı kaç? seksen altı, seksen sekiz bin altı yüz seviyesinde. doksan bin o civarlardayız. yüzde yirmi düştüğümüz zaman işte yetmiş dört bin, yetmiş beş bin, yetmiş sekiz bin, yetmiş bin, yani kaçtan hesaplarsanız artık o ana rakamı o civarlarda. Bu, e, Twitter'dan bir arkadaşımız da yazmış. Hocam bütün fenomenler sanki böyle el birliğiyle anlaşmışlar gibi yetmiş bin bandına, yetmiş dört bin bandına çizgi çekiyorlar diye. Sebebi bu. BOJ faizi arttırır. Bitcoin yüzde yirmi düşer. yüzde yirmi düştüğünde destekler yetmiş bin aralığında nerede? yetmiş dört binde. O halde Bitcoin yetmiş dört bine düşer diye böyle bir, e, paylaşımda bulunuyorlar. Ben neye inanıyorum arkadaşlar? Ben evet, Merkez Bankası faizi arttıracak. Amerika Birleşik Devletleri'nin, pardon, Japonya Merkez Bankası faizleri arttıracak. yüzde doksan. Bazı kaynaklara baktığımız zaman yüzde doksan sekiz. Yani faiz arttıracağı neredeyse kesin. Ama ve lakin ben bunun piyasayı o kadar etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü herkes BOJ faiz arttırımı yapacak, Japonya Merkez Bankası, ve piyasa çakılacak diyor. Herkes bir şey diyorsa o herkesin dediği olmaz arkadaşlar. Herkes Japonya Merkez Bankası faiz arttıracak, piyasa çakılacak, iyisi mi ben short açayım diyenler var.
Yüksek yüksek on x'ler, yirmi x'ler, elli x'ler, yüz x'ler, kırk x'ler havalarda uçuşuyor. Herkes short açmış. Borsalar bunu yedirir mi adama? Bence yedirmez. Binance bunu yedirir mi adama? Bence yedirmez arkadaşlar. M E X C, Bybit'i, bilmem nesi. Şu an aklıma da borsa ismi de gelmedi. Bunlar yedirir mi adama bunu, short açılanları? Bence yedirmez. Çünkü ortada kesin kesin bir şey var. Yani baktığımız zaman B O J faiz indirimi yapacak. B O J, Merkez Bankası Japonya'nın faiz arttırımı yapacak. Piyasa çakılacak. Bunu herkes biliyor. Bunu herkes biliyorsa adama bunu yedirmezler. Niye düşüyoruz? Şu an onu fiyatlıyoruz zaten. Beklentiyi al, haberi sat. Faiz arttırımı gelene kadar piyasa düşüyor, düşüyor, düşüyor. Al doksan binin altındayız. seksen sekiz bin altı yüz, seksen sekiz bin yedi yüz bandındayız. O gün geldiğinde haberi sat olacak. Piyasa ondan sonra yükselecek gibi geliyor bana. Ha, o ana kadar yükselirse o gün çakılır, o ayrı mesele. Ama böyle giderse, fiyat cumaya kadar düşerse aşağıya doğru o gün çıkarız. O güne kadar çıkarsak o gün düşeriz. Tam tersi olur. O günü şimdiden hatırlatalım. Başka ne oluyor? Bu haberin etkisiyle, B O J'un etkisiyle sevgili dostlar, özellikle Coinbase borsasına yaklaşık olarak, yani Coinbase borsasına Bitcoin taşınıyor arkadaşlar. Niye Coinbase borsasını özellikle vurguluyorum burada? Niye Binance'i değil de başkalarını? Çünkü Coinbase'in en güçlü olduğu yer Amerika Birleşik Devletleri. Amerikalılar satıyor arkadaşlar. on bin üç yüz yirmi dokuz Bitcoin'i, yaklaşık olarak bir nokta iki milyar dolarlık Bitcoin'i Coinbase borsasına taşımışlar arkadaşlar. Niye taşıyorlar? Satış yapıldı mı? Hayır, yapılmadı. E, belki bir kısmı yapılmıştır. Ama tam manasıyla bir satış gelmedi bunlara. B O J faiz indirecek, B O J faiz arttıracak ve bizim elimizdeki Bitcoin'ler satış için Coinbase'te hazır dursun. Bunu söylüyor piyasa, bunu fiyatlıyor. Ey işte Amerikalılar, Coinbase'e coin'i göndermeden, satış yapmadan önce önce ben satayım diyen küçük yatırımcı, sen ben o biz sen onlar, onlardan önce satış yapıyoruz ve fiyatı aşağıya doğru düşmeye devam ettiriyoruz. Ancak şunu hatırlatayım sevgili dostlar. Piyasanın e, Bitcoin'lerin böyle genel olarak kriptoların hatta dediğimizde yaklaşık olarak yüzde altmış sekizlik gibi bir oranı uzun vadecilerde. Uzun vadeciler ne yapıyor arkadaşlar? Satmıyor. Uzun vadeciler ne yapıyor? Fırsat bekliyor. Olur da Merkez, e, Japonya faiz arttırımı yaptığında, faiz arttırımı yaptığında, olur da piyasa çakıldığında bu yüzde altmış sekizlik büyük kısım, yüzde altmış sekizlik akıllı para, yüzde altmış sekizlik uzun vadeli tutucular alım için bekliyorlar. Herkes piyasanın düşmesini bekliyor. Boğalar da bekliyor. Alım yapacak balinalar da bekliyor. Hani fiyat düşse de alsak diye. Küçük yatırımcı da eyvah, e, Merkez Bankası faiz indir, faiz arttıracak, piyasada para olmayacak, piyasada sıkışacak, hem Amerikan borsası çökecek, baş aşağı çökecek Amerikan borsası, hem kriptolar çökecek, iyisi mi çöküş gelmeden satayım diyenler yüzünden şu an satılıyor. O gün Cuma günü büyük gün, Cuma'dan sonra önümüzü göreceğiz. Bu hafta biraz sıkıntılı bir hafta gibi görünüyor kıymetli dostlar. Başka ne oluyor bu hafta? Şöyle hemen Twitter'a bağlanalım çünkü aklıma gelmiyor konuşacaklarım. Ne olmuş Twitter'da, ne demişiz? Michael Saylor yine Orange Dots paylaşımı yapmış. Orange Dots paylaşımı yapınca Michael Saylor ne yapıyordu? Gelip Bitcoin alıyordu. Diyorlardı ki Michael Sa- Bitcoin fiyatı düşecek. Bitcoin fiyatı düşünce de Michael Saylor zarar edecek ve batacak, ölecek, bitecek, elindeki bütün coinleri satacak diyorlardı. Michael Saylor da ısrar ısrar ısrarla böyle bir şey yok. Bitcoin on dolara da düşse, yüz dolara da düşse biz ayakta kalabiliriz. Ona göre bir altyapımız var diyor. Yersen tabii, öyle bir durum da var. Yersen tabii. Ee, bakın eğer Bitcoin düşeceğine karşı, Bitcoin'in çakılacağına karşı bir endişemiz olmasa olsa bu alımları yapmayız diyor. Biz almaya devam edeceğiz. Bitcoin fiyatının düşmesi bizim için daha iyidir, daha iyi bir alım fırsatıdır. Bitcoin ne kadar düşerse o kadar alırım diyor. Ama öte yandan bu Michael Saylor ne zaman alım yapsa piyasa düşüyor. Yarın açıklayacağız dedi ne kadar alacağını. Açıkladıklarında fiyat inşallah bu sefer düşmez. Boğada mıyız, ayıda mıyız? Soru bu. En çok sorulan soru. Burada anlattık Twitter'da. Hadi bir de burada anlatalım. Sevgili dostlar, boğada mıyız, ayıda mıyız? Nereden anlıyoruz boğada mıyız, ayıda mıyızı? Cross'lardan, yani hareketli ortalamalardan anlıyoruz. Golden Cross varsa eğer ortalıkta, Biz yükseliş trendindeyiz. Boğa trendindeyiz. Dead cross varsa ayı sezonundayız. Düşüş sezonundayız. Dead cross neydi? Golden cross neydi? elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalama kesişimin sonucu ortaya çıkan hareket ediyorduk. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Geçmişe gidiyoruz. Uzanıyoruz geçmişe. Bitcoin'in çocukluğuna iniyoruz arkadaşlar. Neresiymiş burası? iki Mayıs iki bin yirmi üç, o dönemler, o hafta. O bölgede kırmızı iki yüz günlük hareketli ortalama aşağıya düşüyor. Mavi olan elli günlük hareketli ortalama yukarıya çıkıyor. Kaç burası? yirmi bir bin iki yüz elli dolar. Bitcoin yirmi bir bin iki yüz elli dolar seviyesindeyken Bitcoin boğası başlamıştır. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Tamam, o dönem başladı. Bitcoin boğası, altcoin'lerden bahsetmiyoruz. Bitcoin boğası. Şurada geldi, bir ayıya girer gibi oldu ama girmedi, üstte kaldı. Girer gibi oldu, girmedi. Girer gibi oldu, girmedi. Bakın hep bu büyük büyük backtestler. Girer gibi oldu, girmedi ve en sonunda girdi. Bitcoin ne zaman ki yüz bin dolarların altına düştü, yüz iki binler, yüz üç binler, yüz binler düz hesap altına düştü. Biz ayı sezonuna girdik. Bitcoin'de biz ayı sezonundayız. Boğa sezonuna girebilmemiz için, tekrar boğa yaşamamız için şartımız ne? Evet, geçmişe bakıyoruz. Ne oluyor? Daha da çocukluğuna indik. Bebekliğine indik arkadaşlar Bitcoin'in. Ne zamanmış burası? on Mayıs, dokuz Mayıs iki bin yirmi. Üzerine atıyor ve boğa hareketi başlatıyor. Boğa hareketi burada aşağıya girerekten şurada dead cross oluşuyor. Dead cross ayıya girdik demek. Ayı, şunu da iki yüz günlük hareketli ortalamanın altındayız. Ayıdayız. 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 Zorluyoruz. Ayıdayız. Üzerine attık ve üzerinde backtestimizi yaptık ve devam ediyoruz. Boğaya girdik. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atmadan bu meret, bu Bitcoin günlükte biz boğaya girdik, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyemiyoruz. Tamam mı? Hani hocam uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz falan. Böyle konuşuyoruz bazen. Şu olursa harika olur, bu olursa harika olur. Teknik olarak, digital olarak, rakamsal olarak, böyle analog değil de dijital olarak konuşmak gerekirse iki yüz günlük hareketli ortalamanın altındaysak ayı sezonundayız. Üzerindeysek boğa sezonundayız. Üzerine atmışız. otuz sekiz bin gitmiş yukarı altmış dokuz bin lira. Altına inmiş. Kaç burası? elli do-, elli bin dolarlar. Ayı sezonundayız. elli binler gelmiş yirmi bir binlere, yirmi binlere, hatta daha da inmiş on beş beş yüzlere falan filan. Bayağı bir çakılmış. Ardından tekrardan üzerine atmış. Burada yirmi birden boğa başlamış. Bitcoin'de tekrardan boğaya girdik. Bitcoin'de tekrardan uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyebilmemiz için daha önceki şartımız neydi? iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atmasıydı. Hep. Hep buydu. Şimdi boğaya tekrar girebildik, giriyoruz diyebilmemiz için şartımız iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atmak. iki yüz günlük hareketli ortalamanın seviyesi şu an kaç? yüz iki bin altı yüz bölgesi. Yani yüz iki bin altı yüzün altındaysak ayıdayız arkadaşlar. Tamam. Yani bu çok çok böyle şey değil. Uzaya çıkmak, astronotluk bilgi falan değil yani. Bu basit bir bilgi. iki yüz günlük hareketli ortalamanın günlükte altındayız, ayıdayız. O kadar da böyle karmaşık falan değil. Peki Bitcoin'in şu an kısa vadedeki, vadedeki durumu nedir? Bitcoin'in kısa vadede sevgili dostlar şurasını kendine destek yapmış. Burayı kendine destek yapmış. Burayı kendine destek yapmış. Buradan da kendine destek yaparak yukarı dönmesini bekliyoruz. Olur da yukarıya gelir doksan dört bin dört yüzlerin üzerine atmayı başarırsa o zaman işte o boğa sinyalleri yavaş yavaş gelir. yüz binlerin üzerine attığında yüz altılar ve diğerleri gelir. Boj moj falan filan hikaye olur. Ama ve lakin buranın altında bir kapanış görürsek, yani şu yükselen trendin altında bir kapanış görürsek arkanıza bakmadan kaçın, seksen bin dolar geliyor demektir. Anlaşılmayan bir şey var mı teknik olarak baktığımızda? Çizgimiz var arkadaşlar. Şurada aslanlar gibi bir çizgimiz var. Bu çizginin üstündeyiz şu an. Stop olmaya, kaçmaya gerek yok. Cepheyi terk etmiyoruz. Okçular tepesindeyiz. Hazırız. Emirleri almışız. Terk etmek yok. Ama ve lakin bunun altında kalırsak canını seven kaçsın. seksen binler geliyor demektir. Bak, tekniğe geçtik. O baştaki Japon bilmem ne falan filandan bahsetmiyoruz şu an.
Şu an teknik analiz yapıyoruz. Yükselen trendimiz devam etmekte kısa vadede. Altına baktığımızda arkana bakmadan kaç? Üste geldiği zaman hala o zaman üstünde kalırsa, çizginin üzerinde kalırsa şu hareketin devam etmesini bekliyoruz. Nötr olarak devam etmesini bekliyoruz. doksan dördün üzerine atmadan, doksan dört dört yüz yetmişin üzerine atmadan kesinlikle ve kesinlikle alım önermiyoruz. Haberler olumsuz. Japonya Merkez Bankası faiz arttıracak falan filan. Böyle bir sürü olumsuz haberler var. Borsalara Bitcoin taşınmış satılması için olumsuz haberler var. doksan dört dört yüz yetmiş beşin üzerinde Bitcoin eğer günlükte kalıcı olabilirse belki de Mer-, Japonya Merkez Bankası faiz indirmeyecek. Belki de indirse bile balinalar toplayacak. Uçacağız, kaçacağız. doksan dört dört yüz yetmişin üzerine atmadan rahatlamak yok. Yükselen trendin altında kapanış yapmadan da cepheyi terk etmek, okçular tepesinden ayrılmak yok. Başka? Solana'da yedi gündür üst üste E T F'lerine giriş varmış. Solana E T F'lerine para akıyormuş arkadaşlar. Fiyata yansıyor mu? Yok. Fiyata hiç yansımıyor. Solana aksine Bitcoin ve diğer arkadaşları gibi, diğer rakipleri gibi Ethereum killer ya bunlar. Ethereum'u yok edecekler ya Solana ve arkadaşları. Onlar gibi bu da düşüyor ee, sevgili dostlar. Para girişi olmasına rağmen. Akıllı para, E T F'lere giren yatırımcı para Solana'ya güveniyor ve alıyor. Ama borsalarda Solana işlemi yapan yatırımcılar ne yazık ki satıyor. Haberiniz olsun. Bitcoin hakkında bir yorum yapmışız. Japonya Merkez Bankası hakkındaki yorumlarımızı da yapmış olduk. Ocak iki bin yirmi üçte şirketlerin kasasında yüz doksan yedi bin Bitcoin varken bugün bir nokta sıfır sekiz milyon B T C varmış. Hani bahsettik ya az önce. yüzde altmış sekizlik bir kısım uzun vadeci, yüzde altmış sekizlik bir kısım satmıyor. Bekliyor. Fiyat düşse de alayım diye bekleyen bir yüzde altmış sekizlik kısım var. Bu yüzde altmış sekizlik kısım, e, şeyde bekliyor. Pusuda bekliyor. Kim bunlar? İşte Strateji en başta. İkincisi Mara Holding, yirmi bir Capital, Meta Planet, Bitcoin Standard Trust Company, Bullish vesaire vesaire. yüz tane şirketin burada ben adını koydum buraya. Görüntüsünü koyduk. Bitcoin Treasury nokta net'ten aldım bu tabloyu. Bunlar bekliyor. Fiyat bir düşse de alsak diye. Evet canlar, umarım derdimi, umarım meramımı anlatabilmişimdir.
Umarım yardımcı olabiliyorumdur. Cuma günü Japonya Merkez Bankası büyük bir ihtimalle faiz arttıracak. Büyük bir ihtimalle faiz arttırdığı için daha önceki faiz arttırımlarında Bitcoin yüzde yirmi düştü. Gene yüzde yirmi diye düşecek insanların yüzünden satışlar çoğalacak, daha çok satacak ve o satıcılar satmaya devam ettiklerinde burada pusuda yatan büyük abiler, büyük ablalar alımlarını yapacaklar. Biz ne yapalım peki? Hocam bize ne öneriyorsunuz? Vallahi her koyun kendi bacağından asılır. Ne yaparsanız yapın beni ilgilendirmez. Bir. Hocam sen ne yapacaksın? Satmıyorum arkadaşlar. Ben satmayacağım. Benim malım kıymetli. Ben malımı o şirketlere, boğalara, şunlara, bunlara, balinalara kaptırmam. Ben satmayacağım. Ben bekleyeceğim. Kıyıda köşede nakitim de var Allah'a şükür. Olur da fiyat düşerse o seksen binler görünen seviyeler, az önce teknikte gösterdiğimiz seksen bin seviyeleri gelirse benim için çok iyi bir alım fırsatıdır. Aşağıya yorumlar kısmına istediğiniz coinlerin adını yazın arkadaşlar. Biz de ona göre video çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.